Diyanette neler oluyor? Denizli'de bir haber sitesinde üç imam ve bir müezzinin eskorta gittiği iddiası dillenince işin içine diyanet ve müftülük de girmiş. Adil Sen Genel Başkanı Ahmet Murat Hocaoğlu konuyla ilgili diyanet bazı sendikaları tasfiye etmeye çalışıyor açıklamasında bulunmuş. İddiaya göre müftü tarafından bir imam ve bir müezzin meslektaşlarını şikayet etmeye zorlanmış. Şikayet edilen imamlardan biri eşi tarafından müftülükteki bir memurla aldatılmış ve memur önce açığa alınıp ardından göreve iade edilmiş. Müftü bazılarına yedi kereye kadar ısrarlarda bulunarak üç kişiyi diğerlerinden şikayetçi olsunlar diye zorlamış. Diyanet konudan tesadüfen haberimiz oldu dese de Hocaoğlu bunun gerçeği yansıtmadığını söylüyor. Başlangıçta on bir imamın adı geçerken yedisi hakkında soruşturma açılmamış. Kalanlar da masum olduklarını ancak kendilerini savunamadıklarını, müftünün tezgahına geldiklerini iddia ediyorlar. Adil Sen ve Dinbirsen müftünün mobbing yaptığını söyleyerek bunu da sendikaların bazılarını tasfiye etmek için bir girişim olarak değerlendiriyor. Diyanet İşleri Başkanlığı pek çok ilginç olay ve beyanatla gündemden düşmüyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler göreceğiz. To be continued.